Faturayla mal alışı yapabilmek için menüden fatura düğmesine tıklıyorum. Entegre faturaya tıklıyorum. Evet, buraya firma adını girmemi istiyor. Firma adını girebilmek için e, hiç satıcı kartı daha önceden açmadık. O yüzden satıcı kartını önce açalım. Satıcı kartını e, normalde satıcı modülünden açmamız lazım ama istersek buradan da açabiliyoruz. Yeni firma adı gir düğmesine basarak
Lütfen firmayı tanımlayınız.
önce akaryakıt alışını yapabileceğimiz bir firma açalım. Evet. Enter diyorum. Buradaki kodu müşteri olmayacak. Bu satıcı bir firma olacağı için satıcı ibaresini seçeceğim. Ve kaydete basıyorum. Evet, firma adını tıklıyorum. Firma adını tıklar tıklamaz Petrol Ofisi A Ş geldi ve faturanın serisini girmemi istiyor. Faturanın serisini de A diyelim. Enter'a basıyorum. Fatura açık mı olacak, kapalı mı olacak? Ee, buradan seçebiliyorsunuz. Şu an biz faturamızı e, açık keselim. Enter diyorum. Tarihi ne olacak diyor. Tarihi de e, on yedisi, on altısı, on yedisi olsun. Numarası da şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı diye bir numara verdim. Enter'a bastım. Fatura alış mı satış mı olacak diyor. Otomatik olarak satıcı bir firma tanımladığımız için normalde alış olarak kaydetti. Biz de dokunmadan yine Enter'a basıyoruz. Ve şu an kaydetin üzerinde odak. Enter'a bastığımda faturanın başlık kısmını bitirmiş olacağım.
Bilgiler dosyaya kaydedildi.
Evet, faturanın başlık kısmını girip bitirdik. Şimdi ürün adı e, alanını tıklıyorum. Buraya alacağımız ürünlerin e, isimlerinin birkaç harfini giriyorum. Motorun M'sine bastığımda zaten hemen buldu. Enter diyorum. Enter diyorum. Adet miktarı girmemi istiyor. İşte beş bin iki yüz otuz bir litre olsun. Enter diyorum.
İskonto oranına bilgi girmediniz.
Eğer iskontomuz var ise iskontoya gireceğiz. Yoksa e, sıfır nokta sıfır deyip geçeceğiz. sıfır nokta sıfır Enter.
Bu kayıt ilgili firmaya alacak kaydedilsin mi?
Faturamız açık olduğu için Petrol Ofisi A Ş'nin hesabına da alacak olarak kaydedeyim mi diye bir soru soruyor. Evet diyoruz. Evet. Bir e, motorinin alışını böylelikle yaptık. Diğer ürünlerin de alışlarını yapalım. Kurşunsuz.
İskonto oranına bilgi girmediniz.
Nokta sıfır deyip geçiyorum.
Bu kayıt ilgili firmaya alacak kaydedilsin mi?
Evet diyorum. Efendime söyleyeyim. Kutuyu açayım şöyle, ne var başka? L P G'nin alışını yapalım. beş bin iki yüz kırk bir gibi bir rakam girdim. Enter.
İskonto oranına bilgi girmediniz.
sıfır nokta sıfır.
L P G'nin kesafet değerini giriniz.
Varsayılan değeri budur. Eğer istiyorsanız kendi bir kesafet değeriniz varsa da buraya noktadan sonra istediğiniz kesafet değerini yazabilirsiniz. Enter.
L P G'nin kilogram fiyatını giriniz.
Kilogram fiyatını da bir lira bir nokta yirmi kuruş diyorum.
Bu kayıt ilgili firmaya alacak kaydedilsin mi?
Enter. Evet diyorum. Gördüğünüz gibi biz L P G'yi kilogram olarak girdik. beş bin küsür diye. O bize dokuz bin üç yüz elli sekiz nokta doksan üç gibi litre olarak çevirip verdi. Başka hangi akaryakıt ürünümüz var girmediğimiz? Euro dizel var. Euro dizeli de şöyle üç bin beş yüz yirmi gibi bir rakam giriyorum.
İskonto oranına bilgi girmediniz. Bu kayıt ilgili firmaya alacak kaydedilsin mi?
Nokta sıfır. Başka akaryakıt ürün kartımız kaldı mı? Hayır, kalmadı. Evet. Akaryakıt kartı girişlerini yaptık. Bir faturayla mal alışını yaptık. Burada kısaca şöyle bir anlatacak olursak, ürün adı, miktarlar, ürün fiyatı. Eğer ürünün fiyatında bir değişiklik yapacak isem üzerini tıklıyorum. Alış fiyatını değiştirecek isem e, mesela Euro dizelin alış fiyatı bir nokta altmış dört gözüküyor. bir nokta altmış yedi olduğunu varsayalım. bir. Evet, bu kaydı değiştirecek misiniz diye bir soru soruyor. Evet diyorum. Nokta altmış yedi olarak enter diyorum. Stok kartında ürünün fiyatının altmış dört olduğunu söylüyor. Ee, yeni fiyatın bir altmış yedi olarak kaydedilmesini istiyorsanız evet'e basın diyor. Evet diyorum.
İskonto oranına bilgi girmediniz.
sıfır nokta sıfır deyip iskontoyu geçiyorum. Yeniden hesapladı çünkü. Evet. Böylelikle bir altmış yedi olarak ürünün fiyatını buradan değiştirebildik. Efendime söyleyeyim, net tutarı burada gözüküyor. Peki faturanın toplam tutarı nerede gözüküyor? Fatura toplam tutarı düğmesine basıyorum. Aşağıda gördüğünüz şekilde faturanın toplam tutarını da görebiliyorsunuz. Mal alışı, bir akaryakıtla ilgili mal alışı kısaca böyle.